Merhaba arkadaşlar. Yeni bir ürünle tekrar karşınızdayız. AKC Leverletto otomatik bıçak. Bıçak özelliklerine geçmeden önce kutuyu göstereyim ben. Ahşap bir kutu. Koleksiyoncular için idealdir. Bıçağın 3 rengi mevcuttur. 2 boyu var. Şöyle bir 19,5 santimlik küçük model. Siyah rengi. Son derece güzel bir mekanizmaya sahip, mandallı. Bu da boynuz. Küçüğünün boyu 19,5 santim, kapalı uzunluğu 11,4 santim. Bir büyük boyu var. Kahverengi renk. Toplam uzunluğu 22 santim. Kapalı uzunluğu ise 12,5 santim. Bu da siyah renk. Bıçağın son derece güzel bir mekanizması var. Tutuşu, kavrayışı çok hoş, çok güzel. Yani bir bıçak sever olarak müthiş bir şey. Çok beğendim gerçekten. İki kapağı ahşaptan üretilmiş. Bıçağı satın almak için aşağıda linkler mevcuttur. Linkler aşağıda verilmiştir. Yeni ürünlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim size.